Sevgili Akrep Burcu arkadaşım, kanalıma hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım çok iyisindir, her şey gönlünce olsun sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Evet, sizlerle birlikte Eylül ayında sizi neler bekliyor ona bir bakmak istedim. Genel bir açılım yapacağım sevgili canlar sizler için. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyormuş, hangi durumlar içerisinde olacakmışsınız sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Yükseleni Akrep, Güneş ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşlarım. Bakalım Eylül ayında sizleri neler bekliyormuş, neler yaşayacakmışsınız sevgili arkadaşlar. Evet, hadi bakalım başlayalım. İlk kartımız gelsin. Görünüyor mu? Evet. Sanırım böyle görünüyor. Biraz daha iteyim şöyle. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşım. İlk kartımız haç kartıyla geldi. Ee, Eylül ayında biraz fiziksel ya da psikolojik olarak kendini yorgun, çaresiz, e, acı çekiyor olarak görebilirsin. Eee... Kendine olan güveninle alakalı bazı sıkıntılar yaşayabilirsin. Sevgili Akrep Burcu, Eylül ayına böyle başlayabilirsin. Anne şefkatini özlüyor olabilirsin. Sevgisini ve şefkatini özleyecek olabilirsin. Evet, böyle bir başlangıç diyor senin için. Zorlu yollar, engeller ve bazı güçlükler var diyor. Aşılması gereken zorluklar var ee, önünde.
Sevgili e, Akrep Burcu arkadaşım, e, mahkeme kartıyla birlikte geldi. E, mahkeme, gerçek hayatta mahkemen yoksa bir yüzleşme, kendinle ilgili bir hesaplaşma olabilir. Ya da yüzleşmeyi bekle-, beklediğin varsa onunla da alakalı bir yüzleşme, bir hesaplaşma yaşayacak olabilirsin. E, üçüncü kişiler var, e, ara bozucu e, kişiler var. E, bu üçüncü kişilerle alakalı bazı sıkıntılar da yaşanabilir Eylül ayının ikinci haftası gibi. E, buralara biraz dikkat et derim. Aynı zamanda daha zorluklarla engelleri, ne kadar zorluk olursa olsun, ne kadar büyük engel olursa olsun Akrep Burcu kesinlikle isterse, inanırsa e, aşamayacağı, Rabbinin izniyle tabii ki ilk önce e, inancı da çok kuvvetlidir aynı zamanda Akrep Burcu'nun. Aşamayacağı hiçbir engel, hiçbir yol, hiçbir zorluk olmaz. Çünkü arkadaşlar Akrep Burcu'nun özelliği her zaman kendini yeniden e, doğurabilmesidir. Düştüğü zaman kendini kaldırabilme özelliği vardır. Anka kuşu gibidir aynı. E, o yüzden e, bunu kesinlikle başarabilecek e, burç e, Akrep Burcu'dur sevgili canlar. E, buradan da bunu söylemiş, e, söylemek istedim sevgili arkadaşlar. E, aynı zamanda e, haber beklediğin durumlar varsa, e, resmi evraklar varsa e, bununla alakalı haberler gelecek. Belki de iletişime geçmek istediğin e, birileri varsa e, haber alacaksın, iletişimde olacaksın dedi kartımız bize. E, merak ettiğin durumlar e, olabilir. Akabinde aklına takılan durumlar olabilir. Ama araştıracaksın, öğreneceksin. Aynı zamanda da araştırma kimliğinle ve analiz yeteneğinle e, öğreneceksin. E, gerçek mutluluğu arzuluyorsun, e, istiyorsun. O gerçek mutlulukla alakalı eğer gerçekten mutlu olduğuna inanıyorsan, e, gerçekten ben mutluluğu buldum, mutluyum e, dediğin durum varsa, olacaksa bununla alakalı zaten e, çabaya gireceksin ve inanılmaz da çabalarsın. Sen istedikten sonra Akrep Burcu gerçekten inandıktan sonra ne gerekiyorsa yaparsın, peşine de düşersin dedi kartımız da bize. E, aynı zamanda bunlarla alakalı kendini bazen sıkıştırılmış enerjilerde hissedebilirsin. Akrep Burcu aynı zamanda özgürlüğüne de düşkündür. Ee, eğer özgürlüğüne e, alanında bir sıkışıklık hissedersen e, o alanlarda e, kendini bu şekilde hissedebilirsin. Bir çıkmazda gibi hissedebilirsin.
E, ama e, sen kendini biliyorsun Akrep Burcu, e, özgürlüğünün kısıtlandığını hissettiğin yerlerde durma derim. E, çünkü eğer böyle bir alana girersen asla mutlu olamaz e, Akrep Burcu. E, muhakkak özgür, serbest olmalı. Yani özgür olmalı. Kimse ona e, müdahale etmemeli. Zaten Akrep Burcu e, gerçekten e, ne yapacağını gayet iyi bilen burçlardan biridir. E, aynı zamanda da e, Eylül ayın sonlarına doğru varsa ilişkinle alakalı bir üst seviyeye taşıyabilirsin. E, ya da yeni bir başlangıç, evlilik teklifi alabilirsin sevgili e, Akrep Burcu arkadaşım. Evliysen de e, burada da yine kendi ilişkinde e, evliliğini bir üst seviyeye taşıyabilirsin dedi kartımız bize. E, evet, bakalım tarot destem senin için neler söyleyecek sevgili Akrep Burcu arkadaşım. Eylül ayı için. Bir de tarot destemizi e, test destemize bakalım. Evet, hemen ilk kartımız gelsin. Evet, bir konuyla alakalı sürekli dua ettiğini e, söyledi kartlarımız bize. Sürekli dua ediyorsun, e, belki de meditasyon yapıyorsun, durumuna göre al. E, biraz önce de dediğim gibi inançlı bir insansın, neye inanıyorsan bununla alakalı sürekli e, her gün bunları yaptığını söylüyor. E, kartımız bize. E, gerçekten ruhsal olarak çok iyi bir dengedesin şu anda. E, çok iyi bir dengede giriş yapıyorsun Eylül ayına e, bu anlamda. İkilemlerin var, e, karar verme e, durumların olacak. E, aşkla alakalı karar vermek zorunda kalabilirsin sevgili Akrep Burcu. E, bir karar vereceksin e, ama e, E, küskün enerjilere girebilirsin bu karardan sonra. E, ya da e, defalarca sırtından vurulduysan yeniden sırtından vurulmaktan korkabilirsin. E, bazı çekingele, e, tedirginliklerin olabilir, korkuların olabilir. E, çok fazla sorumluluklarım var. E, yorgunum diyebilirsin. E, yeniden e, çok fazla bir yıkım yaşamış olabilirsin. Yeniden yıkım yaşamak istemiyorsun. E, sevgili Akrep Burcu, e, ama yıkım yaşama olasılığında var bazı e, durumlarla alakalı, bilgin olsun. E, bir tane kadın var, e, sürekli seninle e, alakalı konuşuyor olabilir. E, bu kadına dikkat et derim ama sen e, bu kadını tahmin ediyorsun. Sevgili Akrep Burcu, bununla ilgili e, kendini yeterince e, olgunsun. E, bu konuyla alakalı. E, hani ne yaparsa yapsın, e, kendi gücüne inanıyorsun. E, kendini yeniden e, Eylül ayın sonlarına doğru e, bir yenilemen olacak. E, sevgili Akrep Burcu, eski yaşanmış e, bütün her şeyi e, defteri kapatıp yeni bir e, sayfa açacaksın kendine. Eylül ayının sonlarına doğru kesin bir karar verip kendini yeniden e, doğuracaksın. Yeni bir sayfa, tertemiz bir sayfa açacaksın Akrep Burcu. E, bakalım olumlama kartım senin için ne söyleyecek? E, hangi olumlama senin için iyi olacakmış sevgili Akrep Burcu? Ona da bir bakalım senin için. Evet, hemen kartımız gelsin dedim. Denge dedi. E, hayatımın her alanı arasında dengeyi buluyorum. E, ben günlük hayatımın efendisiyim. Motive fiziksel olarak bedenimin ve ruhumun ihtiyaçlarını karşılayarak dünyama sevgi getiriyorum. E, evet, çok güzel bir e, olumlama geldi senin için. E, belki bu yaşayacağın durumlarla alakalı bir dengesizlik yaşayacak olabilirsin. E, ve bu kart da senin dengede durmanı sağlayacak. E, videoyu durdurup bu kartı bir kenara not edersen e, her gün e, gün içinde rutininde bu kartı, bu olumlamayı sürekli kendine söyle derim. E, inanarak yaparsan sana çok büyük yardımcısı, yardımcı olacak bu olumlama e, sevgili Akrep Burcu. E, evet, açılımımız bu yöndeydi. Şifa olsun efendim. E, uyumlandığınızı alın, uymayanları evrene gönderin sevgili canlar.
E, benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz canlar. Sevgiyle kalın, anda kalın, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere.